Sevgili öğrenciler merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarımıza matematik dersiyle başlıyoruz. Sizler için tüm senaryo tiplerini kapsayacak şekilde süper bir çalışma hazırladım. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Bir odanın sıcaklığı -8 derece Celsius'tur. Odanın sıcaklığını her dakika 3 derece Celsius artıran bir ısıtıcı 5 dakika boyunca çalıştırılıyor. Buna göre odanın son sıcaklığı kaç derece Celsius olur diye sizlere soruyoruz. Öncelikle şuna bakalım. Acaba ısıtıcı odanın sıcaklığını toplamda ne kadar artıracak? Evet, toplam artış miktarını bularak başlıyorum. Ne demişti? Bu ısıtıcı her dakika sıcaklığı 3 derece Celsius artırıyordu. 5 dakika boyunca çalıştırılıyordu. O zaman toplamda 3 kere 5'ten 15 derece Celsius sıcaklık artışı olur. Ne soruldu? Son sıcaklık soruldu. O zaman diyeceğim ki ilk sıcaklık değerine bu artış miktarını eklersem olay biter. Evet, hemen diyorum ki son sıcaklık eşittir. İlk sıcaklık -8'di. Buna 15'i ekliyoruz. Şöyle baktınız, 15 tane artı 8 tane eksi. Kim yener? Artılar yener. O zaman cevap artı. 8 tane eksi 8 tane artıyı götürdü. Geriye 7 tane artı kaldı. Yani cevabımız artı 7 derece Celsius olacaktır. Gayet basit bir şekilde sonuca ulaşmış olduk. Gelsin ikinci soru. Sayı doğrusunda -1 ile 0 arası 6 eş parçaya, 0 ile artı 1 arası 5 eş parçaya bölünmüştür. KLM rasyonel sayılarını birlikte bulacağız. Şimdi öncelikle M ile başlamak istiyorum. Bu arkadaşımız 0 ile 1 arasında, yani pozitif. Burası arkadaşlar kaç parçaya bölünmüştü? Bakın 0 ile artı 1 arası 5 eş parçaya bölünmüştü. O zaman paydamız ne olacaktır? 5 olacaktır. Hiç kafayı yormaya gerek yok. Sayı pozitif olduğuna göre ne yapacaksın? Sağ tarafa doğru pay kısmını birer birer artıracaksın. Bakın burası 1 bölü 5 olur. Burası 2 bölü 5 olur. Bir daha artır. M ne oldu? 3 bölü 5 oldu. Aynı şekilde bakın burası 4 bölü 5'tir. Ve şurası için de 5 bölü 5 diyebilirsiniz. O da zaten artı 1'e eşit. Gördüğünüz gibi sağladı. Evet, M'yi bulduk. Kendisi 3 bölü 5. Problem var mı? Yok. Şimdi neye geçiyorum? K ve L'ye geçiyorum. Bakın bunlar eksi 1 ile 0 arasında, yani negatif. Biz ne biliyoruz? Negatif sayılar sıfıra doğru büyür. Dolayısıyla arkadaşlar burada sıfırdan eksi 1'e doğru, yani sol tarafa doğru payı arttıracağız. Dolayısıyla değer küçülmüş olacak çünkü bunlar negatif. Hemen soruyorum. Bu ikisinin arası kaç parçaya bölünmüş? 6. O zaman diyorum ki benim paydam 6 olmak zorunda. Negatif olduğuna göre eksiği yazdım. Hemen buraya 1'i yazdım. Olay bitti. L'yi bulduk. Şimdi ne yapacağım? Payı 1 1 arttıracağım. Bakın mesela burası ne olur?
Eksi 2 bölü 6 olur. Burası eksi 3 bölü 6 olur. İsterseniz yazalım. Bakın burası ne oldu? Eksi 1 bölü 6, eksi 2 bölü 6. Burası eksi 3 bölü 6 oldu. Burası ne olur arkadaşlar? Eksi 4 bölü 6 olur. Evet, K'yi bulduk. Bu da eksi 5 bölü 6 olacaktır. Artık olay bitmiştir. K eksi 5 bölü 6, L eksi 1 bölü 6, M 3 bölü 5. İsterseniz yeniden yazalım. Buradan puan kaçırmayalım. K neye eşitmiş? Eksi 5 bölü 6'ya eşitmiş. L eksi 1 bölü 6'ya eşitmiş. Ve arkadaşlar M de 3 bölü 5'e eşitmiş. Sorular açık uçlu olduğu için çözümleri tane tane yazıyoruz. Puan kaçırmıyoruz gençler. Evet, bunu da hallettik. Gelsin 3. soru. Aşağıda bizlere x, y, z şeklinde 3 tane rasyonel sayı verilmiş. Ne yapacağız? Bunları büyükten küçüğe sıralayacağız. İsterseniz öncelikle x ve y'de tam kısımlardan kurtulalım. Ardından paydaları eşitleyelim. Gerisi kolay zaten. Hemen x ile başlıyorum. X neymiş? Eksi 2 tam 1 bölü 2'ymiş. Gençler bunu birleşik kesir olarak yazmak için ne yapacaktık? 2 ile eksi 2'yi çarpacaktık. Buna eksi 1'i ekleyecektik. Bakın artı 1 değil çünkü önde eksi var. Evet, payda kısmına dokunma. Aynı şekilde hemen 2'yi yaz. 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Buna neyi ekliyorsun? Artı 1'i değil, eksi 1'i ekliyorsun. Evet, ne olacak burası? 4 tane eksi, 1 tane eksi daha 5 tane eksi yapar. Yani eksi 5 bölü 2 olacak. Tamamdır, x'i düzenledik. Geçiyorum y'ye. Y neymiş? Eksi 2 tam 5 bölü 6'ymış. Hemen aynı mantığı kullanalım. Paydamız 6. Buna dokunmadık. 6 kere eksi 2 eksi 12 diyorum. Buna 5'i değil eksi 5'i ekliyorum. Evet, aynı mantık, 12 tane eksi 5 tane eksi daha 17 tane eksi yapar. Yani bu da eksi 17 bölü 6 olacaktır. Z'de problem yok zaten. Aynı şekilde yazalım. Eksi 17 bölü 9'muş. Şimdi şöyle baktım. Paydası 2, paydası 6, paydası 9. Ben bunları 18'de buluşturabilirim. O zaman bunu 9'la genişletelim. Bunu 3 ile, bunu da arkadaşlar 2 ile, değil mi? Evet, düzenliyorum. X ne olacakmış? Eksi yazdım. 9 kere 5 45 bölü 9 kere 2 18. Bunu eksi 45 bölü 18 olarak görebilirsiniz. Aynı şekilde y'yi eksi yazdık. 3 kere 17 51 bölü 3 kere 6 18 olarak görürsünüz. Z'yi arkadaşlar genişletelim. Eksi yazdım. 2 çarpı 17 34. 2 çarpı 9 18. Şimdi artık bunların paydaları eşit olduğuna göre olay bitmiştir. Bakın x neymiş? Eksi 45 bölü 18. Y eksi 51 bölü 18. Z Eksi 34 bölü 18. Şimdi eğer bunlar pozitif olsaydı ne diyecektik? Paydalar aynıysa payı büyük olan daha büyük diyecektik değil mi? Fakat bunlar negatif. Kural tersine döner. Payı büyük olan daha küçük olur. Dolayısıyla en büyük hangisidir? Bakın paylara 45, 51, 34. Payı küçük olan daha büyük olacak. Yani 34 diğerlerinden küçük olduğu için Z'yi en başa alacaksın. Sonra 45'i gördünüz, X gelir. En küçük olan da 51'i görüyoruz, Y olacaktır. Sıralama Z büyüktür, X büyüktür, Y'dir gençler. İsterseniz eksileri görmezsiniz. Öncelikle pozitif gibi sıralarsınız. Negatif olduğu için sıralamayı terse çevirerek de yine sonuca ulaşabilirsiniz. Sizlere kalmış. Geçiyorum dördüncü soruya. Aşağıda verilen işlemin sonucunu arıyoruz. Rasyonel sayılarda toplama veya çıkarma yapmak için ne gerekiyordu? Paydaların aynı olması gerekiyordu. O zaman hemen paydalara baktık. 4, 5, 10. Diyorum ki ben bunları 20'de buluşturabilirim. O zaman bunu 5 ile genişletelim. Bunu 4 ile, bunu da arkadaşlar 2 ile. Hemen düzenliyorum. Öncelikle en baştakiyle başlayalım. 5 kere 3 15, pay kısmına yazdım. Bölü 5 kere 4 20. Bunu da paydaya yazdım. Arada artı var. Artı diyorum. Parantezi açtım. Eksisini yazdım. 4 kere 2 8, pay kısmına yazdım. Bölü 4 kere 5 20 diyorum. Parantezi kapatıyorum. Arada artı var. Bunu yazdık. 2 çarpı 1 2 bölü 2 çarpı 10 20. Artık gerisi kolay. Çünkü paydalar aynı. Paydalar aynıysa toplama çıkarma yapabilirsiniz. Burada ne yapıyoruz? Paydaya arkadaşlar dokunmuyoruz. 20 olarak yazıyoruz. Payları kendi arasında toplayabiliyoruz. Yani 15 artı eksi 8 artı 2 diyebilirsiniz. Hemen çözelim. 15, 2 daha 17. 17 tane artı 8 tane eksi. Ne olur? 8 tane eksi 8 tane artıyı götürür. Geriye 9 tane artı kalır. Veya dersin ki 17'den 8 çıktı, 9 kaldı. Yani cevabımız 9 bölü 20 olacaktır. Gayet basit bir soruydu. Geldik soru 5'e. Yine çıkma ihtimali çok çok yüksek olan bir soru tipi. Bir işlem verilmiş, bunun sonucunu bulacağız. İsterseniz öncelikle arkadaşlar burada eksi 1 bölü 3'ün karesini ve eksi 1 bölü 2'nin küpünü ayrı ayrı bulalım. Sonuçları toplayalım. Hemen eksi 1 bölü 3'ün ikinci kuvvetini bularak başlıyorum. Bu ne anlama geliyor? 2 tane eksi 1 bölü 3'ü yaz ve çarp. Bakın eksi ile eksinin çarpımı ne olur? Sonuç pozitif olur. Veya dersin ki hocam buradaki kuvvetimiz çift. O zaman negatif bir sayının çift kuvveti ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Artıyı koydum. Ayrı ayrı pay ve paydanın karesini alabilirsiniz. Yani 1'in karesini alırsın bölü 3'ün karesini alırsın. Ne olacaktır bu da? 1'in karesi 1 zaten bölü 3'ün karesi 3 kere 3 9. Burası artı 1 bölü 9'muş. Tamam, geçiyorum diğerine. Bu da eksi 1 bölü 2'nin 3. kuvvetiydi.
Negatif bir sayının tek kuvveti nedir? Negatiftir arkadaşlar. Hemen bunu yazdın. Ayrı ayrı 1'in 3. kuvvetini al, 2'nin 3. kuvvetini al. Evet, eşittir diyorum. Eksiği yazdım. 1'in 3. kuvveti 1 zaten. 2'nin 3. kuvveti. Bilmeyenler için şöyle gösterelim. 2'nin 3. kuvveti arkadaşlar 2 çarpı 3 6 demiyoruz. 3 tane 2 yazıyoruz. 1, 2, 3. Bunları çarpıyoruz. 2 çarpı 2 4. 4 kere 2 cevap 8. Evet, bu da arkadaşlar ne oldu? 8 oldu. Yani bu artı 1 bölü 9, bu ise eksi 1 bölü 8'miş. Şimdi ne yapacağız? Bunları toplayacağız. Hemen toplayalım. Evet, artı 1 bölü 9 artı eksi 1 bölü 8 diyorum. Paydalara baktık. 9 ve 8. Hemen bunu 8 ile bunu da 9 ile genişletelim. Paydalar eşitlensin. 8 kere 1 8 pay kısmına yaz. Bölü 8 kere 9 72. Bunu payda yaz. Arada artı var. Bunu yazdım. Parantezi açtım. Eksiği yazdım. 9 kere 1 9 dedim. Bölü diyorum. 9 kere 8 72. Evet, artı kolay bitti. Paydalar aynı. Bunu aynı şekilde payda yaz. 72. Payları topla. Yani 8 artı eksi 9 de. Bu ne anlama geliyor? 9 tane eksi 8 tane artı. Ne olur? 8 artı 8 eksiği götürür. Geriye bir tane eksi kalır. Veya dersin ki hocam 8 eksi 9 daha eksi 1 yapıyor zaten. Yani cevap eksi 1 bölü 72 olacaktır. Bu da gerçekten güzel bir soruydu. Gelsin 6. soru. Bir sürücü gideceği yolun önce 3 bölü 4'ünün 1 bölü 3'ünü, ardından kalan yolun 1 bölü 2'sini gidiyor. Geriye 9 kilometre yol kaldığına göre bu yolun tamamı kaç kilometre diye sizlere soruyoruz. Kesin sınav sorusu bu tip bir soru yazılıda illaki gelir, odaklanıyorsunuz. Şimdi gençler bir tane sürücü var. Gideceği yolun önce 3 bölü 4'ünün 1 bölü 3'ünü gitmiş. Bakalım ne kadarını gitmiş, beraberce bulalım. 3 bölü 4'ünün 1 bölü 3'ünü bulmak için 3 bölü 4 ile 1 bölü 3'ü çarparız. Bakın burada isterseniz çaprazlama sadeleştirebilirsiniz. 3'ler gitti. Ne kaldı geriye? 1 bölü 4 kaldı. Veya dersin ki 3 kere 1 3, 4 kere 3 12. 3 bölü 12 zaten sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4'ü verecektir. Tamam, bu kadarını gitti. Şöyle hemen notumu alıyorum. 1 bölü 4'ünü gitmiş. Diyor ki ardından kalan yolun 1 bölü 2'sini gidiyor. Öncelikle kalan yolu bulalım. Yolun tamamı 1 gibi düşünülürse, yani tamamına 4 bölü 4 diyelim. Bunun 1 bölü 4'ünü gitmişti. Geriye bakalım ne kadar yol kaldı. Paydalar aynı. Hemen 4'ü yaz. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. İşte arkadaşlar bu kalan yol. Diyor ki bu yolun 1 bölü 2'sini daha gitti. Hemen 3 bölü 4'ün 1 bölü 2'sini buluyorum şimdi de. 3 kere 1 3 pay kısmına yaz. 4 kere 2 8 payda kısmına yaz. Evet, bu kadar daha yol gitti.
Elimizde iki tane arkadaşlar artık değer var. 1 bölü 4'ünü gitmişti. Bir de 3 bölü 8'ini gitti. Bakalım toplamda ne kadar yol gitmiş bunu bulalım. Hemen ne yapıyorum? 1 bölü 4 ile 3 bölü 8'i topluyorum. 1 bölü 4 artı 3 bölü 8 diyorum. Paydalara baktım 4 ve 8. Bunları 8 ile buluşturabiliriz. Şunu 2 ile genişletirsek olay biter değil mi? 2 kere 1 2 pay kısmına yazdım bölü 2 kere 4 8 paydaya yazdım artı 3 bölü 8 diyorum. Paydalar aynı toplayabilirim. Hemen 8'i aynen yaz. 2 3 daha 5. Bakın 5 bölü 8 nedir bu gençler? Toplamda gittiği yoldur. Bunu da aynı şekilde sarı ile gösterdim. Diyor ki bana geriye 9 kilometre yol kaldı. Geriye kalan yolu nasıl bulacağım? Bu toplamda gittiği yoldu değil mi arkadaşlar? Bu kadar gitti toplamda. Peki geriye kalan yolu bulmak için ne yapmak gerekiyor? 1'den 5 bölü 8'i çıkarmak gerekiyor. Ben 1'i 8 bölü 8 olarak görebilirim. Daha kolay bir işlem olur. 8 bölü 8 yani 1'den ne yapıyorum? 5 bölü 8'i çıkarıyorum. Gittiği yolu çıkarıyorum. Yani geriye kalan yolu buluyorum. Paydalar 8'e 8. Hemen paydaya 8 yaz. 8'den 5 çıktı 3 kaldı. Bakın 3 bölü 8 aslında geriye kalan yoldur. Yani arkadaşlar biz 3 bölü 8'i ne olarak göreceğiz artık? 9 kilometre olarak göreceğiz. Ne soruluyor? Yolun tamamı soruluyor. Diyeceğiz ki 3 bölü 8'i 9 kilometre olan yolun tamamı kaçtır? İşte bunu bulmak için arkadaşlar izleyeceğimiz yol şu. 9'u alıyoruz. Bunu takla attırıp çarpıyoruz. Yani 9 bölü 1 gibi düşünün. Çarpı diyorum. 8 yukarı 3 alta. 8 bölü 3 diyorum. Bakın bu da ne geldi? 72 bölü 3 kere 1 3 geldi. Yani 24 kilometreye eşittir. Cevabımız 24 olacaktır. Veya şunu düşünebilirsiniz. Farklı bir yöntem. 8 parçalı bir yol düşünün arkadaşlar. Şöyle bakın, bu da güzel bir yöntemdir. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle 4 de burada 8 parça. 8 parçanın 3'ü 9'muş. 8 parçanın 3'ü 9'sa arkadaşlar bir tanesi nedir? 3'tür değil mi? Bakın 3, 3, 3, 9'u verdi. O zaman 3 parçası 9'sa 8 parçasını nasıl bulursunuz? Bir parçayı 3 gibi düşünün. Burada 8 parça var. 8 çarpı 3'ten yine 24 kilometreyi bulabilirsiniz. Bu da ikinci yol olarak kenarda dursun. Yine 24'e ulaşmış olursunuz. Sizlere kalmış. Evet, bunu da hallettik. Hemen soru 7'ye geçebiliriz. Bizlere bazı işlemler verilmiş. Ne yapacağız? X çarpı y işleminin sonucunu bulacağız. Ayrı ayrı x ve y'yi bulalım. Bunları çarpalım. Olay bitsin. Öncelikle x ile başlıyorum. X neydi? 4 bölü 9 çarpı eksi 3 bölü 2 idi.
Çarpma yaparken arkadaşlar kural şu. Bir kere artı ile eksinin çarpımı sonuç negatif. Bunu kafadan yazdınız. Payları kendi aralarında, paydaları kendi aralarında çarpacağız. Olay bitecek. Şimdi 4 kere 3 12. Bunu alıyorum, pay kısmına yazıyorum. 9 kere 2 18. Bunu da payda kısmına yazıyorum. Olay bitiyor. Sadeleştirme var mı? Var. 12 6'ya böldüm 2 geldi. 18 6'ya böldüm 3 geldi. Yani burasını eksi 2 bölü 3 olarak görebilirim. Geçiyorum y'ye. Bakın burada bölme işlemi var. Dikkatli olacağız. Bölme yaparken kural şu. Birinciyi aynen yaz. 18 bölü 15'te. İkinciyi ters çevirerek bunları çarp. Yani çarpı diyorum. Hemen şöyle eksi yazdım. 10 yukarı 12 alta. Takla attı sayımız. 10 bölü 12 oldu. Kaptık değil mi? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirdim bakın. Ve bunları ne yapıyorum şimdi? Çarpıyorum. Arkadaşlar burada sadeleştirmeyi yapalım. Uzatmayalım. 18'i ve 15'i 3 ile sadeleştirebilirsiniz. 3'e böldüm 6, 3'e böldüm 5. Çaprazlama bakın 10 ve 5'i gördünüz. 5'i 5'e böldüm 1, 10'u 5'e böldüm 2. Aynı mantıkla 6 ve 12'yi gördünüz. 6 bölü 6 1, 12 bölü 6 2. Süper. 2 ve 2. Her iki tarafı 2'ye böldüm. 1'e 1. Geriye hiçbir şey kalmadı. Fakat şurada eksi bize el sallıyor. Bunu unutmayın. Yani cevap ne oldu? Eksi 1 oldu. Y'yi de bulduk. Artık ne yapıyoruz? Bunları arkadaşlar çarpıyoruz. Hemen bunu da tıkır tıkır yapalım. Bize x çarpı y sorulmuştu. X'i eksi 2 bölü 3 buldum. Çarpı diyorum. Y'yi de eksi 1 buldum. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı bir kere sonuç pozitif. Bir sayının 1 ile çarpımı artık kendisine verecek. Yani cevap ne oldu? Artı 2 bölü 3 oldu. Umarım bu soruyu da kaçırmamışsınızdır. Geçiyorum soru 8'e. Verilen işlemleri en sade şekilde yazacağız. Yine önemli sınav sorularından biri. Değerli arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Benzer terimleri kendi aralarında işleme tabi tutuyoruz. Şöyle bir düzenleyelim. Parantezden kurtaralım bunları. En başta ne var? 3x var. Artı 5 var. Gayet kolay zaten. Herhangi bir şekilde arkadaşlar bir işlem değişikliği yapmayacağız. Artı diyorum, 4x'i yazdım. Devamında eksi 1'i gördüm. Şimdi 3x ile 4x'i toplayabilirim. Aynı mantıkla 5 ile 1'i de arkadaşlar kendi arasında çıkarabilirim. 3 tane x, 4 tane x daha ne yapar? 7 tane x yapar değil mi? Burada x'leri elma gibi düşünebilirsiniz. 3 tane elma, 4 tane elma daha 7 elma yapar. Yani elma gördüğün yere artık x yaz, olay bitsin.
5'ten 1 çıktı, 4 kaldı. Kullanacağımız mantık bu. Şimdi eğer parantezin önünde eksi varsa biraz uyanık olacağız. Ne yapacağız? Buradaki eksiyi içeriye dağıtacağız. Başta problem yok. Bunu bir yaz. 6x artı 1. Şimdi burada uyanık olmakta fayda var. Eksi 1 ile 3x'i çarpıyor gibi düşünün. Ne olur arkadaşlar? Eksi 3x olur değil mi? Yani işaret değişir. Parantezin önünde eksi varsa içeride ne varsa ne yapıyorsunuz? İşareti ters çeviriyorsunuz. Bu artıydı, eksi oldu. Eksi 2 ne olacak? İşareti artı olacak. Artı 2 diyeceksin. Çünkü eksi 1 ile çarpmış gibi düşün. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsan artı 2 olur. Bu mantıkla sonuca ulaşabilirsiniz. Evet, gerisi kolay. 6x ile eksi 3x'i gördünüz. Bir de artı 1 ile artı 2 var. Şimdi 6 tane x'ten 3 tane x çıkarsa diyorum. Ne kaldı? 3 tane x kaldı. Artı 1 artı 2 topla artı 3 yapar. Olay bitmiştir. Ve son örnekteyiz. Bu sefer bir sayımız var. Parantezin içine dağıtacağız. Yani kat sayımız var. Sırasıyla arkadaşlar 2'yi önce 5x ile çarpacaksınız. Ardından da eksi 3 ile çarpacaksınız. 2 ile 5'i çarpın 10. Yanına x'i koy, olay bitsin. Yani 2 tane 5x gibi düşünün. 10x yapar değil mi? Bunu yazdık. Sırada 2 ile eksi 3'ü çarpmak var. Bir kere artı ile eksinin çarpımı negatif olur. 2 ile 3'ü çarptığınızda 6'yı bulmuş olursunuz. Artık parantezden kurtardık. Son kısımda artı 2 x'i gördük. Bakın burada 10x var. Bir de artı 2x var. Bunları toplayabilirim. 10 tane x, 2 tane x daha 12 tane x yaptı. Arada eksi 6 var. Bunu unutmadım. Tam puanımı kaptım. Hemen soru 9'a uçalım. Zaman kaybetmeyelim, zaman değerli. Yine arkadaşlar sevilen bir sınav soru tipi. Bunu da iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Çıkma ihtimali yüksek. Kuralı 6n eksi 1 olan bir sayı örüntüsünün ikinci ve 5. terimini bulacağız. Mantık şu. Kaçıncı terimi soruyorsa bilinmeyen yerine yazıyoruz. Öncelikle ikinci terimle başlamak istiyorum. Kural neydi? 6n değil mi arkadaşlar? 6n eksi 1'di. Diyorum ki n gördüğüm yere ne yazacağım? İkinci terimi sorduğu için 2 yazacağım. Yani 6 çarpı diyorum. İkinci terim sorulduğu için n gördüğüm yere 2 yazdım. Devamında eksi 1'i unutmadım. Evet, 6 kere 2 12. 12'den 1 çıktı. Cevap 11. Olay bitmiştir. Bir de ne sorulmuş? 5. terim. Hemen onu da bulalım. 5. terim yazdım. Hemen bir de arkadaşlar kuralımı şöyle yazıyorum. Kuralım 6n eksi 1'di. Ne sorulmuş? 5. terim. O zaman n gördüğüm yere ne yapacağım? 5'i patlatacağım. Hemen patlatıyorum.
6 çarpı n gördüğüm yere bakın 5'i yazdım. Devamında eksi 1'i unutmadım. 6 kere 5 30. 30'dan değil mi arkadaşlar? Şöyle 1'i çıkardığımızda cevabımız 29 olacaktır. Tıkır tıkır çözdük. Tam puanımızı kaptık. Geçiyorum soru 10'a. Evet, bu soruda bizlere çok adımlı bir işlem verilmiş. Ne yapacağız? Bunun sonucunu bulacağız. Bu tip sorularda alttan başlıyoruz, yukarıya doğru tırmanıyoruz. En altta kimi gördün? 3 eksi 1 bölü 2. Burayı bir bulalım. Burada arkadaşlar kullanacağımız metot şuydu. 2 ile 3'ü çarpıyoruz değil mi? Elde ettiğimiz sonuçtan 1'i çıkarıyoruz. Hemen bunun sonucunu kenara yazalım. Paydaya dokunma. Paydamız 2. Aynen bırak. 2 kere 3 6. 1 çıktı 5. Yani ben burayı 5 bölü 2 olarak görebilirim. Hemen düzenleyelim. En başta 1 bölü 4 var. Eksi diyorum. Pay kısmında 1 var. Bu kısmı da zaten 5 bölü 2 bulmuştum. Artık 1 bölü 5 bölü 2'yi bulacağım. Bakın şu sözümü asla unutmayın. 1 bölü bir şey, bir şeyin takla atmış halidir. Yani buradaki bir şey ne? 5 bölü 2. Takla attır. Buranın cevabı 2 bölü 5'tir. İsterseniz kanıtlayalım. Bir örnek üzerinde arkadaşlar konuşalım. 1 bölü 1 bölü 2'yi düşünün. Ne yapıyorsunuz? Pay kısmını aynen bırakıyorsunuz. 1. Paydayı takla attırıp çarpıyorsunuz değil mi? Takla attır. 2 yukarı 1 alta. Bakın ne geldi? 2 geldi. Yani 1 bölü bir şey, bir şeyin 1 bölü 2'nin takla atmış halidir. 2 yukarı 1 alta. Gördüğünüz gibi 2'yi veriyor. Hiç kendinizi yormayın. Dolayısıyla şunu söyleyebilirsiniz. Hocam burası aslında 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 bölü 2 neymiş? 5 bölü 2'nin takla atmış haliymiş. O zaman 2 yukarı 5 alta diyorum. Artık gerisi kolay. Paydalara baktın 4'e 5. Ben bunları 20'de buluşturabilirim. O zaman bunu 5 ile bunu da arkadaşlar 4 ile genişletiyorum. Hemen şöyle genişletelim. 5 kere 1 5 bölü 5 kere 4 20 eksi 4 kere 2 8 bölü 4 kere 5 20. O olay bitmiştir. Paydalar aynı. Hemen şöyle 20 yaz. 5'ten 8 çıkarıyoruz. Ne olacak burada arkadaşlar? Sonuç negatif olacak değil mi? Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. 5 tane artı 8 tane eksi. Ne olur? Eksilerin dediği olur. 5 artı 5 eksiği götürür. Geriye arkadaşlar 3 tane eksi kalır. Yani cevabımız eksi 3 bölü 20 olur. Evet, çalışmamız bitmiştir. Fakat bir tane bonus sorumuz var arkadaşlar. Bu da yine sınavlarda çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi. Beraberce bir hatırlayalım. Bir devirli ondalık sayı verilmiş. Ne yapacağız? Bunu rasyonel sayı şeklinde yazacağız. Kural neydi? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonrası için devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 değil mi arkadaşlar? Şimdi sayının tamamı, virgüle falan bakma. 334 eksi devretmeyen kısım 4 devrediyor. O zaman devretmeyen 33 diyeceğim.
Bölü artık virgülden sonrası için konuşuyorum. Devreden kadar 9. Kim devrediyor? 4. Yani bir tane sayı devrediyor. O zaman bir tane 9 yazıyorum. Devretmeyen kadar 0. Kim devretmiyor? 3. Yani bir tane devretmeyen var. O zaman bir tane 0 yazıyorum. Olay bitiyor. Bu da arkadaşlar neye eşittir? 334'ten 33 çıkarsa 301 kalır. 301 bölü 90 dersiniz. Olay biter. Sadeleşiyorsa bunu yaparsınız. Burada sadeleştirme söz konusu değil. Evet değerli öğrenciler, bugün sizlerle birlikte matematik sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım yüksek puanları kaparsınız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşçakalın.